Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Galatasaray'ın Enzo Millot denemesini konuşacağız. Çünkü bu henüz bir deneme ama büyük bir deneme. Eğer Galatasaray transferi mümkün olursa e, yine birçok işin rengini değiştirebilecek bir hamle olur. Hem gelecek adına çok ciddi bir fikir oluşturur bu. Belki de bütün kulüpler için. Ve Galatasaray'da yine geleceğe dair ve hem bugüne hem de geleceğe dair acayip bir adım atmış olur. E, bu transfer ihtimali değerlendirmek istedim formasyon serisinde. Çünkü birincisi biraz hayallerimi süsleyen bir konu. E, yani şöyle, scouting döneminde de bir noktada hedeflerin bu seviyeye gelmesini hayal ediyordum. Yani on beşler, yirmiler, yirmi beşler gerekirse verilip, çünkü otuz, kırk, elli hatta etmesi ihtimal olacak oyunculara yönelip lig seviyesinde bu, buralara gelmesi. Yani lig seviyesi olarak da transfer çıkışlarına bakılınca ki en son otuz milyon iki tane oyuncu çıktı Süper Lig'den. Onlardan bir tanesi Galatasaray'dan Sacha Boey zaten. Böyle barem arttıkça yukarıya doğru bu kez yatırım yapacağınız oyunculardaki bonservis bedeli değeri de artabiliyor. Galatasaray zaten yakın zamanda Gabriel Sara ile bu hamleyi yaptı ve şimdiden hiç pişman değil. Hatta olması gereken yol buymuş noktasına geldi. E, belli ki Mertens'i tazeleyecek isimde de bu tip bir seçenekler değerlendiriliyor. Tabii ki Dybala adı da geçmişti mesela. Farklı seçeneklerde bakılıyor. Farklı yollarda izleniyor ama biliyorsunuz ben her zaman bu taraftayım. Yüksek bonservis, yaşı genç, geleceğe yönelik hamlelerin çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Enzo Millot da buraya dahil oluyor. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. İkinci nedeni de oyuncu izlemek çok zevkli. <laughs> Yani oyuncu izleyip analiz yapmak, şöyle oyuncu geliyor, böyle oyuncu gelebilir dedirtecek, yani çok keyifli bir oyuncu izlemesi de. Ee, o yüzden böyle bir içerikte karşınızdayım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bir de mobillerde biliyorsunuz beğeni çıktıktan sonra bir de hype var. Ee, yorum kısmını sola atınca da çıkıyor. Bir de video hype'larsak hype tablosuna girmek de kanal için güzel oluyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi stratejik anlamda bir girizgah yaptım anlam aslında Enzo Millot'un ne demek olduğunu. Şimdi on sekiz milyon euroluk bir serbest kalma maddesi devreye girecek sezon sonunda. E, ve Galatasaray'ın bunu deniyor olması bence çok kıymetli bir şey. Yani her ne kadar bulunduğu kulüp iyi bir kulüp olsa da, oldukça göz önünde olan bir futbolcu olsa da, yani Fransa genç milli takımlarında boy göstermeye başlamış bir oyuncu olarak e, zaten oldukça göz önünde bir isim. Hem çıkış yaptığı altyapı, Monaco altyapısı, hem şimdiki oyunculuk seviyesi, hem gelecekteki potansiyeli. Bir de Fransa'nın genç milli takımına girmek gerçekten önemli bir referanstır. Belki de bu konuda e, Avrupa'da bir numara olabilir. Yani Fransa milli takımına girebiliyorsunuz çünkü havuz çok geniş orada. Çok fazla seçenek var. Oradaki genç milli takımına bile girebiliyorsanız bu çok ciddi bir referans demek oluyor. Enzo Millot da son dönemde bunu başaran bir isim. Farklı farklı kategorilerde. O yüzden tabii ki zor bir deneme ama denemekte fayda var. Neden olmasın? Sonuçta Victor Osimhen'e kim inanırdı? Yani öyle bakılınca ne alaka dersin? Ben mesela haberleri duydum Osimhen'in. Yok canım, yani transfer dönemi kapanmış olsa bile yine de yok, yok canım noktasındaydım. Ee, sonra yani <laughs> gerçekten herkes açıklamaya başladı. Yurt dışı, yurt içi herkes açıklamaya başlayınca ben de bir video yaptım e, heyecanlanarak. Normalde hiç ihtimal vermezsin ama Galatasaray denedi ve şu anda Osimhen'i bir senede olsa kullanıyor. Yani normal şartlarda dünyanın en iyi santraforlarından bir tanesi şu anda forma giydirmiş bir şekilde kullanıyor. E, yani futbol genel olarak da böyledir zaten. Denemeden karşılığını alamazsın. Yani saha içerisinde de böyledir ya. Gol atmak için öncelikle o şutu denemen lazım. Şutu denemeden gol atamazsın. Ya da kendinizden daha güçlü bir rakip çıktı. Yenmeyi denemeden kazanamazsın zaten. Önce plan olarak bir yenme, bir deneyelim diyeceksin. Ha olursa olur, olmazsa olmaz. Galatasaray transfer konusunda da artık bu sayfayı açmış gibi gözüküyor. Hem çok büyük transferler, işte Osimhen seviyesindeki transferlerde de böyle. Hem de işte Gabriel Sara, Enzo Millot yüksek bonservis gibi gözüken ama gelecekte belki daha da fazlasını getirme ihtimali olan oyunculara yönelme, deneme hamlelerinden de kaçınmıyor. Burada da Galatasaray bunu oyuncuyu deneyecek. Bir şekilde ikna etmeye çalışacak. Belki buradaki alacağı süre, işte Avrupa Ligi'ndeki klasman, oradaki hedefler, hatta belki oyuncuya tekrardan bir serbest kalma maddesi konulabilir. Yani Galatasaray'ı da tatmin edecek. Ya bak burada kalıcı değilsin. Seni burada parlatıp yakın zamanda zaten beş büyük ligin en iyi takımlarını servis edebiliriz. Daha önce bunu yaptık gibi iknalar olabilir. E, kulübü de şöyle iknalar olabilir. Stuttgart'ı. Yani sezon sonunda devreye girecek bir madde var. Biz bunu biraz daha fazlasını verelim. Hatta bonuslar ekleyelim. Şimdiden yollayın bu kardeşimizi bize Ocak ayında yollayın gelsin gibi de değerlendirebilir. E, ama dediğim gibi bu bir deneme. Başarılı olursa stratejik anlamda çok çok özel bir girişim olur. Çok çok özel bir hamle yapmış olur Galatasaray. Hem bugüne, bugün de fark yaratacak bir oyuncu ama asıl yarın e, çok başka seviyelere gelecek bir on numara, modern bir on numara Enzo Millot. E, nasıl modern bir on numara? O zaman biraz da oyunculuk karakterinden bahsedelim. Nasıl bir oyuncu olduğundan bahsedelim. E, bir kere tipik bir on numara. Gerçi modern on numara dediğim de şu. E, Galatasaray özellikle Okan Buruk'u çok tatmin edecek bir özelliği var. Kendi liginde Enzo Millot, kendi klasmanındaki oyuncular arasında, işte ofansif orta saha rolündeki oyuncular arasında karşı preste top kazan, en sık top kazanan oyuncular arasında altıncı sırada ve liderlerle de çok arasında fark yok. Yani altıncı sırada e, iyi bir seviye bu. E, tabii ki Galatasaray'ın asıl planının pres olduğunu, rakibi kendi karşı yarı sahada, kendi ceza sahasına, yarı sahasına yaklaştırmadan karşı yarı sahada sindirmek olduğunu düşünürsek, e, Enzo Millot'un bu hani modern on numara dediğim tanımlama zaten aslında böyle, hani ayağını alınca topu fark yaratacak ama Asıl olarak top rakipteyken de baskı kurabilecek isimler, o tempoya sahip isimler. Modern on numara oluyor aslında. on numaralar şekil değiştirdi. Tedavülden kalkma, kalkmadı. Sadece daha tempo kazandılar. Enzo da o potansiyelde oyunculardan bir tanesi ve bunu e, sayı olarak da karşımıza çıkartıyor. En iyi pres yapan or-, ofansif orta sahalar arasında altıncı sırada. E, ve şu istatistikler de çok dikkat çekici. En çok pas yapan yine kendi kategorisindeki oyuncular arasında en çok pas yapanlar arasında beşinci sırada. En çok pas yapan beşinci oyuncu ve en çok pas isteyen, pas opsiyonu açan oyuncular arasında da yedinci sırada. Yani bu konularda çok yukarıda, hem pres hem pas alma, pas alışverişi, topu kendisini gösterme e, konularında çok yukarıda bir oyuncu. Yani e, daha skor yapacak bir oyuncudan ziyade, daha skor yapacak bir oyuncudan ziyade daha pas alışverişi yüksek, kilit pas ihtimali yüksek, presle top kazanma ihtimali yüksek bir on numaradan bahsedebiliriz. E, her iki oyuncunun maçlarını izlediğimizde, aksiyonlarını izlediğimde hani o çok keyif aldım diyorum ya, en keyif aldığım konu da e, ara pas becerisi. Çok hakikaten aralara çok güzel toplar bırakıyor. E, savunmanın aslında çok yerleşik gibi gözüktüğü anlarda bayağı rakip stoperle e, beklerin arasına, e, hatta iki stoperin arasına bir boşluk gördüğü anda çok dengeli, pas hızını da çok iyi ayarladığı, çok çok güzel, çok klas ara paslar gördüm. E, ve bu Galatasaray'ın oyunu için de çok kıymetli bir şey. Çünkü diyoruz ya, karşı presi deniyor Galatasaray. Topu orada kazanmayı deniyor. Ama kazandıktan sonra savun-, hele ki rakip savunma hattı zikzaklıyken, yani yeri bozulmuşken, çünkü onlar atağa kalkacağını zannediyor ve bekler biraz önde kalıyor. Stoperlerde bir zikzaklık oluşuyor çizgi savunmada. Oraları pasla değerlendirecek oyuncular çok kıymetli hale geliyor. İşte Enzo Millot hem orada topu kazanmada var, hem de araya bırakma konusunda çok becerikli bir oyuncu. Daha şimdiden bu konuda fark yaratıyor. Ben Galatasaray şayet gelecek olursa en büyük farkı burada yaratacağını düşünüyorum. Bu yaratıcı kilit pasları çok çok üst seviyede ve daha da iyi olma ihtimali var. Benim en çok etkilendiğim özelliği bu oldu. O yüzden diyorum. Yani tam bir on numara. Yani şu anda profillere gördüğümüz gibi on numara yani bu. Yani genel forvette de zorlarsa oynar tabii ki. Gelecekte sekiz numarada olur, iyice fiziği oturursa, temposu yerine gelirse Gabriel Sara gibi sekiz numarada yapabilirsiniz ama şu anki kıvamı, özellikle topu alma, isteme, baskısı, aralara oynaması, topsuz koşuları, şut özelliği de fena değil. Ki o konuya geleceğim. Daha fazlasını yapabilir. E, tipik bir on numara. E, görselde Offside'dan alıyorum, biliyorsunuz artık bir Serbest sekizde işbirliği içerisindeyiz. Kendilerine teşekkür ediyoruz Offside'a. Sabit yorumlarda Offside uygulamasının linki var. Oradan indirebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Yani işbirliği dışında da tavsiye ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir uygulama. Canlı skor uygulaması. Reklamsız olduğu için çok hızlı. Yani arayüzü inanılmaz hızlı. Ama daha da güzel tarafı sosyalleşme imkanı veriyor kullanıcılara. Orada bir skor tablosu var. E işte maçın adamı oylamasına katılınca skor alabiliyorsunuz.
İlk on birleri tahmin ediyorsunuz. Kadro tahmini çok eğlenceli. Oradan bir e, skor kredi kazanabiliyorsunuz ve o kredilerle markette alışveriş yapma imkanınız var. Orada A'dan Z'ye e, hem düşük bütçeli kredi hem de yüksek, işte iPhone'a kadar vuracak hediyeler oluyor. E, hem sosyalleşip hem eğlenip hem de ödül kazanma şansınız var. O site'ı kesinlikle tavsiye ederim. Sabit yorumlarda indirme linki var. Eğer indirirseniz oradan indirirseniz kanalın içinde daha güzel olur bu arada. Ee, evet on numara ve şimdi maç sayısına bakılınca, çünkü maç sayısı gol rakamı biraz düşük bir oyuncu. Ama şimdi oyuncu izleyince, Enzo Millot'u izleyince, izleyince bu bir beceri eksikliğinden kaynaklandığını düşünmüyorum ben. Biraz tarz farklılığından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani işin daha çok oyun kurma özelliğinde oraya yönelen bir ofansif orta saha. Skorerlik kısmına bence daha fazlasını verebilir. Gelecekte daha da fazlası olabilir. Nasıl olabilir? Şimdi bir kere Enzo hakikaten topsuz koşuda çok başarılı. Yani pozisyon takibi oldukça yüksek bir oyuncu. Şimdi size böyle tarif edince, işte ara pasları çok kuvvetli bir on numara diye tarif edince, eğer oyuncu izlemeyenler için söylüyorum. Aklınıza şöyle bir oyuncu canlanabilir. Yani Mesut Özil'in en iyi zamanlarındaki gibi. Yani Mesut Özil en iyi zamanlarında da çok acayip topsuz koşu patlatan, aralara giren bir oyuncu değildi. Hep yönlendiren, topu alıp yönlendiren bir oyuncuydu. Enzo Millot da mı öyle mi acaba? Hani ceza sahası dışında bekler, al topu araya sal, al topu araya sal. Değil. Yani pozisyon takibi çok yüksek. Kenardan bir atak geldiğinde ceza sahasına koşu atıyor. Birçok kez kaleciden dönen topu tamamlayarak gol attığını gördüm. E, hatta gollerin çoğu doğru topsuz koşu yaparak attığı goller. E, sol ayağını kullanan bir oyuncu sağ ayağıyla da gol vuruşları yapabiliyor. Bir iki tane kafa vuruşunu gördüm. Yani oraları sızmayı çok iyi beceriyor. E, Galatasaray gibi rakip ceza sahasının etrafında çok fazla zaman geçiren, topu oralarda kazanma refleksi olan bir takım içerisinde zaten otomatikman ben gol sayısının artacağını düşünüyorum. E, Enzo Millot'un eğer buraya gelirse, tabii ki Galatasaray'a gelirse. E, ama potansiyel olarak da şimdi vuruş çeşitliliğine bakıyorum ben. Aslında çok doğru vuruşları tercih ediyor. Mesela uzak direği ter- tercih ediyor. Aslında vuruş kalitesi de fena değil. Topla buluştuğu yerler de daha güzel, daha net. Ama zamanla bu vuruş, bu şut kalitesi daha da artabilir. Yani şu an mantıken doğru hamleleri yapıyor. Dediğim gibi hem topsuz koşu olarak hem de vuruş seçeneği olarak köşelere ya da kalecinin üstüne üstünden aşırtma denemelerini görüyorum işte şut aksiyonlara baktığımda. Bunlar zamanla oyunculuk karakteri oturdukça, kendine güveni arttıkça sanki şut kalitesi de artabilir bir oyuncu gibi geliyor bana. Yani gelecekte çok komple çok komple bir ofansif orta saha potansiyeli var Enzo Millot'da. O yüzden heyecan verici diyorum zaten. Hani şöyle bir ofansif orta saha, şöyle bir on numara e, olma potansiyeli var. Hem presli olacak, tempoda olacak.
E, hem pas istemede, pas oyun kurmada sürekli kendisini gösterecek. Hem ceza sahasının içerisinde çok kilit ara paslar bırakacak. Hem de daha iyisi olabilir dediğim skor gücü de çok yüksek bir oyuncu olabilir. Yani gelecekte, o yüzden diyorum şimdi de zaten fark yaratır ama gelecekte acayip seviyelere ulaşabilir. Ee, biraz dribbling eksik. Yani topla mesafe kat etme konusu eksik. Yani adam eksiltme özelliği, rakibinden kurtulma özelliği yok değil. Özellikle ilk dokunuşla birlikte rakibinden kurtulabiliyor ya da vücut hareketlerini çok iyi yapıyor. Yani topa gidiyormuş gibi yapıp bir anda çekilip arkasında onu e, markaj yapan oyuncuyu boşa düşürebiliyor. Ama işte bir boşluk gördüğümde çok öldürücü şekilde böyle dribbling yaptığını görmedim. Çok tarzı da değil sanki. Biraz daha e, işte on numara gibi dediğim şey bu. Hemen alver yapmayı, daha alverci bir oyuncu. Çok rakibin üstüne üstüne giden ve çok rahat adam eksilten, hani dribblingde uzun mesafelerle topu götüren bir oyuncu değil. Zaten onu da yapabiliyorsa e, Florian Fritz sen işine bak <laughs> falan durum olur yani. Yani o zaman Fritz oluyorsun zaten. E, üç hane oluyorsun. Bonservis değerin. Yani o konuda belki gelecekte farklı olur ama şu an için diğer özelliklerine göre daha arkada kaldığını söyleyebiliriz. Yani daha tipik bir on numara demekten kastım bu. Ee, ama skor gücü gelecekte daha iyi olma ihtimali var kesinlikle. Peki Galatasaray'a gelirse e, nasıl konumlanır? Yani çok net bir şekilde zaten Mertens'in yerine gelecek bir oyuncu olacak. E, bazen bu sezon eğer de, diyelim ki devre arasında geldi Enzo Millot. Devre arasına geldi. Mertens'le birlikte kullanılma ihtimali de çok yüksek. E, Osimhen arkası Mertens, Millot, Yunus Akgün e, sol kanat bekte. Sağ kanat bekte Barış Alper'in olduğu e, üç dört iki birde gayet sık bir şekilde görebiliriz. E, ki burada yine asimetrik bir şekilde Yunus Akgün kanat bek gibi gözükür ama sürekli merkezde topla buluşur. Oralarda topla oynar e, gibi bir aksiyonlara da görebiliriz çok fazla. Yani böyle bir sistemde çok ofansif bir sistem olabilir. Mesela Yunus Akgün'ü daha çok merkeze destek verirken görürüz. Barış Alper'i ceza sahasına giden bir kanat bek gibi, yani Osimhen'e destek çıkan, forvet koşulara destek çıkan bir kanat forvet gibi görürüz. Ee, ama tabii ki dört iki üç biri tercih ettiğinde Galatasaray direkt Mertens'in yerine oynayacak bir oyuncu olur. Direkt on numaradaki rolü alacak bir isim olur. Ee, o zaman tabii hem kalite takımın genel direnç kalitesini yükseltir. Yani fiziksel kalitesini yükseltir. Ee, hem de hakikaten şöyle bir üçlü hayal edince Osimhen'in arkasında Yunus Akgün, Enzo Millot ve Barış Alper Yılmaz, her şeyden var bir üçlü oldu bu. Yani her şeyden var bir üçlü. Şimdi Yunus Akgün gibi, Barış Alper gibi ikisi de dribbling yapabiliyor. Yunus Akgün'de daralan becerisi de var, oyun kurma becerisi var, ekstra şut becerisi var. Barış Alper'de ekstradan fiziksel fark yaratma becerisi, ekstradan forvetleşme, arka direğe gidip ikinci forvet gibi koşular atma becerisi var. Enzo Millot'da bu üç oyuncuyu da yönlendirme, paslarıyla yönlendirme becerisi var. Yani Mertens'in yaptığını aslında, Mertens'in kilit paslarda çok fazla bu üç oyuncu da devreye sokuyor ya. Enzo hem bunu yapabilecek, Hem de daha genç versiyonu. O hep aslında iki sezondur bahsettiğimiz Mertens'in genç hali, baskı yapacak da hali, sahada çok daha uzun süre taze kalacak hali diyebiliriz Enzo Millot için. E, tabii ki Mertens'in şu anki seviyesinde skora daha yatkın olduğunu söyleyebiliriz. Rakam olarak da öyle görülebilir ama e, yani Enzo da ben Galatasaray içerisinde, bu sistem içerisinde çok uzak kalacağını düşünmüyorum dediğim gibi. Yani e, bu rakam biraz aldatıcı olabilir. Çok uzak kalacağını düşünmüyorum. Orada Mertens'i çok aratacağını düşünmüyorum skor konusunda da. Yani dört iki üç birde özellikle tam aranılan isim gibi, tam o aranılan on numara gibi. Arkasına Gabriel Sara, Torreira ikilisini aldıktan sonra e, zaten bir sağ bek ihtimali de şu an konuşuluyor. Daha işte Kabore adı vardı en son. Daha dinamik, daha bütün çizgiyi kullanacak, Jakobs gibi bütün çizgiyi kullanacak bir sağ bek arayışı olduğu da söyleniyor. E, bence orta sahaya bir tane daha alternatif şart. Yani Torreira'ya bu kadar e, bağımlı kalınmaması adına e, ki Kaan Ayhan'ın da oraya kaydırılma ihtimali var. Yani sağ bek alınırsa aslında Kaan Ayhan'ı orta sahaya transfer etmiş oluyorsunuz. Oradaki derinliğe katkı sağlamasını e, getiriyor bu durum. Ama ben yine de eğer öyle bir imkan olursa tabii ki şimdi yabancı kontenjanı, harcamalar vesaireler. E, işte Lemina çok konuşuyor. Geçen canlı yayında da konuştuk. Takımından artık şu an kesik yedi. Ayrılması da çok yüksek ihtimal. E, düşüş bir ihtimal olursa orada, maliyet olarak düşüş bir ihtimal olursa Lemina son dönemde oldukça iyi seviyedeydi. Hem top kazanmasıyla, topu yönlendirmesiyle hala çok iyi dribling yapıyor o bölgedeki bir oyuncuya göre. E, bence fark yaratacak bir oyuncu. Yani böyle bir denge sağlanabilir. Mesela Lemina ile kafamız rahat etsin ama Enzo Millot ile uzun vadeye yatırımı. E, hep hani uzun zamandır bu, bu tip içerikleri yaparken, transfer içerikleri yaparken bu dengeden bahsediyoruz ya. Genç oyuncu yatırımı, net oyuncu yatırımı bir eşit halde, bir karma halde giderse aslında çok daha verimli olur. Mesela Gabriel Sara yatırımı ama yanında zaten Torreira var. Uzun zamandır bir istikrarı olan bir oyuncu. E işte aynı şekilde şu an Davinson Sanchez'in arkasına ya da yanına bir yabancı transfer olursa, stoper Nelson giderse mesela oraya çok rahat yine genç oyuncu yatırımı yapabilirsiniz. Çünkü elinizde zaten Davinson Sanchez var, Abdülkerim var. E, yani bu dengeyi doğru e, kurur, kuracak gibi gözüküyor Galatasaray. E, bakalım yani birçok isim dolaşıyor ama hangi isimle imza noktasına gelecek? O durumda da iş yapar mı serisinde çok daha geniş e, bir değerlendirme yaparız. E, şimdilik bu şekilde. Sizin de Enzo Millot yorumlarınızı merak ediyorum. Bu videoyu istiyordunuz. E, yorumlarınızı merak ediyorum. Muhtemelen sizin de çok istediğiniz bir transfer olacaktır. O zaman yorum alanında buluşalım diyelim. E, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.